Şimdi artık Warren Buffett'ın yatırımlarını Berkshire Hathaway çatısı altında yaptığı döneme bir bakalım. Yine bir sigorta şirketi olan ve Buffett'ın hayatında önemli bir yer tutan Geico ile başlayalım. Geico'ya Buffett ilk defa Columbia Üniversitesi'nde okurken yatırım yapmış. İyi de para kazanarak elinden çıkarmıştı ama gözünü hiçbir zaman şirketten ayırmadı. Geico'nun başarısı iki temel üzerine kurulmuştu. Araba kullanma geçmişi başarılı olan sağlam sürücüleri sigortalayarak daha az hasar ödemek. İkincisi de acente kullanmadan satış yaparak genel giderleri düşürmek. Buffett'ın o sırada yatırımı bulunmadığı Geico'nun işleri 1970'lere doğru bozulmaya başlıyor. Şirket aslında sigorta sektöründeki en kolay yollarından birini deneyip fiyat kırıp müşteri sayısını artırmaya çalışıyor ve bazı finansal yanlışlar yapınca şirket neredeyse batma noktasına geliyor. 1976 yılında hisse fiyatı 60 dolardan 2 dolara kadar düşüyor. Ve Buffett bu noktada harekete geçiyor. Şirketi iyi tanıyan ve rekabetçi özelliklerini iyi bilen Omaha kahini kelepir fiyattan portföyünü Geico hisseleriyle dolduruyor. 1996 yılında da tamamını satın alıyor. Hala da bu hisseler elinde. İlginç sayılabilecek diğer bir yatırım da 1998 yılında yaptığı bir reasürans şirketi olan General Re. Buffett'ın bir şirket satın alırken ödediği en yüksek meblağ olan 16 milyar dolar yatırıyor bu şirkete. Malumunuz reasürans şirketleri diğer sigorta şirketlerini sigortalarlar. Buffett şirketi aldıktan sonra tek bir değişiklik yapıyor. Şirketin yatırım ünitesini feshediyor. Daha önce şirketin parasının değerlendirilmesi konusunda çalışan 150 kişinin yerini tek bir kişi alıyor. Buffett. Ama satın almayı takip eden zamanlarda işler pek yolunda gitmiyor. 1999 yılında şirket çok büyük hasar ödemeleri yapmak zorunda kalıyor. Avustralya'daki fırtınalara ilave olarak bizi bugün bile çok büyük acılara boğan Türkiye'deki Körfez depremi gibi büyük doğal afetler meydana geliyor. Akabinde şirket biraz toparlanıyor ama bu sefer de 2001 yılındaki İkiz Kulelere yapılan terör saldırısı geliyor. Buffett bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yapıyor. Büyük felaketler ara sıra olacaktır. Onları hesaba katmalıyız. Ama bu sefer insan yapımı bir felaketi hesaba katmadık ve aptallık yaptık. Ama sonraki yıllarda General Re toparlandı. Buffett da bu şirketin Berkshire'ın her zaman lokomotiflerinden biri olacağını söylemeye devam ediyor. Buffett'ın enteresan yatırımlarından biri de 1989 yılında yaptığı Gillette Company. Yıllar içerisinde giderek yatırımını artırıyor. Bir kere Gillette tıraş bıçağı ürününe adını verecek kadar sağlam bir marka oluşturmuş. Çok başarılı bir şirket. Klasik bildiğimiz Selpak kağıt mendil ya da margarinle özdeşleşen sana yağ hikayesi gibi. Küreselleşmeden de en çok fayda sağlayan şirketlerden biri. İlginç pazarlama stratejileri var. Bir pazara önce düşük marjlı ucuz ürünlerle giriyorlar. Bilinirlik sağladıktan sonra geniş ürün yelpazelerini kullanarak daha yüksek kâr marjlı ürünlerle devam ediyorlar. Buffett bu yatırımı ile ilgili şöyle şakalaşıyor hissedarlarıyla. Her gece yatağa yatarken ertesi gün kalktığımda tıraş olacak 2,5 milyar erkeğin var olduğunu bilmek çok güzel.
Ama Gillette'de onu çeken sadece bu değil. Bir kere Gillette çok inovatif bir şirket. İkiz bıçaklar, oynar bıçaklar, efsane sensör ürünü hep bu şirketin inovatif karakterinin eseri. Bunun dışında tıraşla ilgili yan ürünler konusunda da çok başarılılar. Her türlü olumlu tabloya rağmen şirketin değerinin ete kemiğe büründüğü an 2005 yılında Procter & Gamble'ın şirketi kontrol edecek miktarda hisse satın almasıyla ortaya çıkıyor. Procter & Gamble bünyesinde bulundurduğu çok sayıda Amerikan markasıyla Buffett'ın kriterlerine birebir uyuyor. Buffett da yatırımını elden çıkarmayacağını, hatta payını artırmak istediğini açıklıyor. Yıllar içerisinde geliştirdiği başarılı bir işi asla elden çıkarmama prensibini burada çok iyi işletiyor. Ve asla bitmeyecek yatırım öykülerinden son seçtiğime geleyim. Günde 5 kutu kola tüketen Buffett'ın Coca-Cola yatırımından bahsetmeden geçmek olmaz. Buffett 1988 yılında Coca-Cola yatırımlarına başlıyor. Şirketin gücü sadece markasını taşıyan ürünler değil. Tüm dünyaya yayılan eşsiz bir dağıtım ağı var. Tarihi 1890'lı yıllara kadar uzanan Coca-Cola, Buffett'ın sağlam ve tutarlı bir tarihe uzanan şirketlere yatırım yapma kriterini fazlasıyla karşılıyor. Buffett, Coca-Cola'nın yönetim kadrosunu da çok beğeniyor. Sahip olduğu şirketlerin yöneticileri hakkında yaptığı şu yorum çok dikkat çekicidir. Çalıştığım yöneticilerde 3 özelliğe bakarım. Dürüstlük, akıl ve zeka. Yöneticiniz bunlardan ilkine sahip değilse diğer iki özelliği sizi perişan edecektir. Peki bu kadar başarılarından bahsettik. Bu büyük yatırımcının acaba hiç zayıf noktaları, hataları yok mu? Şüphesiz var. Daha önce konuşmuştuk. İmparatorluğun amiral gemisi olan holdinge dönüşmeden önce bir tekstil şirketi olan Berkshire Hathaway kendisi bizzatihi kötü bir yatırım zaten. Ama Buffett umudu kalmayınca şirketten 100 yıllık tekstil şirketini kapatmakta bir an bile tereddüt etmiyor. Bir diğer kötü yatırımı 1993 yılında aldığı Dexter Shoes. Buffett bu alımı gerçekleştirirken farklı bir yöntem uyguluyor. Bir kısmını nakit, bir kısmını da Berkshire hissesiyle ödüyor. Yıllar içerisinde şirketin kaliteli ürünleri ucuz ithal ürünlerle rekabet edemiyor ve fiyatlama avantajını kaybediyor. Bir de üstüne Buffett'ın ödemede kullandığı Berkshire hisseleri fiyat olarak katlanıyor. Hissedarlara yazdığı mektupta hem kötü bir alım yaptım hem de muhteşem bir şirketin %1.6'sını verdim diyerek pişmanlığını dile getiriyor. Başına dert açan, hem de maddi anlamda onu ciddi anlamda kayba uğratan, hem de prestijini sarsan bir yatırım var. Salomon Brothers yatırımı. Buffett'ın yıllar içerisinde yatırım bankacıları ve onların hırsları konusunda pek çok eleştirisi olmuştu ama nedense Salomon'un %12'sini alarak bu kulübe adım atmaya karar vermişti. Charlie Munger ve Buffett şirketin yönetim kuruluna da girmişlerdi. Charlie kısa bir zaman sonra şirketin kültüründen ciddi anlamda rahatsız olmuştu. Zaten alımdan kısa bir zaman sonra da iş patladı. 1991'de bir gece yarısı Salomon'dan bir üst düzey yetkili Buffett'ı aradı ve bir problemimiz var dedi. Peki ne olmuştu?
Kısaca Salomon hazine bonosu ihalelerinde şirket limitlerini bilerek ve defalarca ihlal ederek haksız kazanç sağlamıştı. Yönetim de açıkçası bu konuda biraz kulağının üstüne yatmıştı. Süreç içerisinde Salomon hatasını kabul etti. Hazine, FED, SEC ve Adalet Bakanlığı işin içerisine girdi. Hazine, Salomon'un hazine ihalelerine girme izni askıya aldı. Şirket batışa doğru gidiyordu. Bu noktada Buffett aksiyon aldı ve hazineyle temasa geçti. Ve bu hamlenin sistemi çökertebileceği konusunda onları ikna etti. Ve Salomon'un yola devam etmesini sağladı. Aslında klasik bir too big to fail hikayesi. Firmanın geçmişte yaptığı hataları kabul ederek özür diledi. Salomon bu işten 290 milyon dolar cezayla kurtuldu ama süreç Buffett'ı fena halde hırpaladı. Ben burada biraz ara vereyim Halil.
Daha devamı da var tabii. Yani hazır topladığım birkaç şeyden özellikle performansı çok uzun bir mesleki hayat ve birçok başarılar, hatalar çok güzel anlattın. Ben de birazcık rakamlara baktım. Yani Warren Buffett'ın mesleki hayatı boyunca ne kadarlık bir performans görüyoruz. Bunu tabii Berkshire Hathaway hisselerine, performansına bakarak devam edeceğiz. Bir de özellikle 2008 küresel finansal krizden sonra Buffett'ın performansı tartışılmaya başlandı. Neden S&P'nin gerisinde kalıyor vesaire diye. Belki de bu son tartışmalarla ilgili de bir şeyler söyleyebilirim. Biliyorsunuz değer yatırımcıları için Omaha artık her sene orada Berkshire Hathaway'in yıllık yatırımcı toplantıları çok renkli ve oldukça yüksek katılımla geçiyor. Birçok işte ders dolu, aynı zamanda Buffett'ın da eğlenceli kişiliğiyle beraber çok değişik toplantılar oluyor bu toplantılar. 2019'da yatırımcılara yazdığı mektupta Buffett, Berkshire'ın performansını 1964'ten itibaren 2019'a kadar liste halinde veriyor ve zaten senin de bahsettiğin üzere bileşik getiri dünyanın 8. harikası olması gereğiyle bileşik olarak getiriyi de paylaşıyor. Burada şunu görüyoruz. 55 yılda, yani 2019'da bu mektubu yayınladığında 1964'ten bu yana Berkshire Hathaway'in performansına baktığımızda getiri %2.744.000 gibi bir rakam. Yani yanlış duymadınız. Yani 1964 yılında eğer 100 dolar yatırsaydınız Buffett'a, şu an 2.7 milyon dolardı bu para. Çok ciddi bir getiri. Yıllıklandırılmış ortalamaya bakarsak da %20 gibi bir yıllıklandırılmış ortalamaya denk geliyor bu. Tabii çok ciddi performans. S&P'yi ya da endeksleri çok net şekilde yenen bir performans bu. Kendisine dediği üzere bileşik getiri olarak baktığımızda da çok yüksek zaten.
Yıllıklandırılmış getirileri de çok yüksek. Ama özellikle 2008'den sonra Buffett'ın performansı tartışılmaya başlıyor. Çünkü 2010-2020 arasında baktığımızda Berkshire hisse senetleri %126 yukarı giderken S&P 500'ün %201 getiri sağladığını görüyoruz. Zaten 2020 yılında pandemi sürecinde çoğu tecrübeli yatırımcı gibi Buffett'ın performansı da kötü kaldı. Özellikle hatırlarsanız 2020 yılında alım satım yaptığı hisse senetleri ve genel manada hedge fonların bu 2020'de başlayan rally'e geç katıldığını gördük. Bu nedenle 2020'deki performansı çok sürpriz değil tabii. Ama özellikle son 10 yıllık olarak baktığımızda burada S&P'nin gerisinde kaldığını görüyoruz. Burada tekrar şeyi vurgulayayım. Yani bu Berkshire Hathaway hissesinin fiyat performansı. Yoksa oynaklık anlamında, risk anlamında ya da işte S&P 500'ün çarpanlarının pahalanması, aynı zamanda Berkshire'ın yarattığı değerler ve işte baktığımızda çarpanlarının ucuzlaması gibi unsurlara bakarsak yatırım anlamında hala Berkshire'ı seçen de olabilir. Ama burada sadece performans bakıyoruz. Şu an zaten ekranda 2000'li yılların başından itibaren Berkshire'la S&P 500'ün çeyreksel bazda getirilerinin tablosunu görebilirsiniz. Aynı zamanda bir sonraki resimde de Berkshire ile S&P 500'ün kıyaslamasını görebilirsiniz. Genel manada baktığımızda özellikle küresel finansal krizden sonra Buffett çok uzun yıllar endeksi çok büyük farklarla yeniyor. Ama özellikle son 10 yıl gibi bir süreçte Berkshire hissesine bakarsak geri kalıyor. Bunda tabii bazı unsurlar var. Geri kalmasının altında yatan sebepler var. Şöyle kabaca düşündüğümüzde bunda tabii küresel krizden sonra merkez bankalarının uyguladığı aşırı gevşek politikalar, aşırı güvercin politikalar, sürekli düşen faizler ve bu para maliyetinin çok düşmesiyle beraber aslında çok uzun süredir, belki de son 100 yıldır, yanlış hatırlamıyorsam Bank of'un bir çalışması vardı. Değer hisseleri büyüme hisselerini ciddi manada yeniyor. Ama bu 2008'den sonra, 2000'li yıllardan sonra değişiyor. Bunun arkasında da biraz önce bahsettiğim sebepler var. Burada tabii Buffett'ın yatırım tarzına uymuyor bu yeni süreç. Orhan abinin biraz önce uzun uzun anlattığı yatırım felsefesine uymuyor. Çünkü burada düşen para maliyetleriyle beraber büyüme hisseleri çok daha hızlı performans gösteriyor. Aynı zamanda 2000'li yıllardan sonra ortaya teknoloji şirketleri çıkıyor, bulut şirketleri çıkıyor ve bunların performansı oldukça yüksek. Zaten son 15-20 yıllık süreçte Nasdaq'ın ve teknoloji hisselerinin performansına bakarsak, bir de Buffett'ın aslında odaklandığı yatırım felsefesine uyan sektörlere bakarsak ki bunlar işte finansal sektör, bankalar, tüketim hisseleri vesaire gibi hisseler.
Bu bahsettiğim aradaki performans farkı da aslında Buffett'ın performansının özellikle son 15 yıllık süreçte neden böyle olduğunu anlatıyor. Burada Buffett'ın belki bilerek ya da ayak sürüyerek diyebiliriz, isteyerek ya da istemeyerek bu sürece adapte olmadığını görüyoruz. Bu da tabii yılların verdiği tecrübe, araştırma kapsamını ya da felsefesini gevşetip bu tarafa da yatırımlar yapabilirdi. Bu tarafı biraz geciktiğini görüyoruz. Daha sonraları bazı teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor ama yine de bu özellikle son süreçte performansının düşük kalmasının sebeplerinden bir tanesi bu son sürece adapte olmaması ya da olmak istememesi gibi görünüyor. Bunun haricinde yatırım dünyasındaki yatırım bankacılığı, hedge fonlarla aslında bir alıp veremediği var Buffett'ın. Yani onların aslında yeteri kadar performans göstermediği, özellikle de ücretler düştükten sonra hedge fonların getirisinin endeksi yenemeyeceğini iddia ediyor Warren Buffett. Burada aslında vurgulamak istediği hedge fon yönetenlerin genel manada ekseriyetle beceriksiz olmaları değil ama %2 yönetim ücreti artı %20 kardan pay gibi büyük ücretler kesildiği için çok başarılı olmanız gerekiyor ki yenebilirsiniz diyor. Ve 2007 yılında yine bir Berkshire Hathaway yatırımcı toplantısında bu iddiasını somut hale getiriyor ve diyor ki önümüzdeki 10 yılda rakibimin seçeceği 10 hedge fonun ücretler düşürdükten sonra performansı S&P 500 getirisinin altında kalacak. Ben bunu iddia ediyorum. Varsa aksini iddia eden 1 milyon dolara iddiaya girerim diyor. Ve bu iddiayı Protege Partners kabul ediyor ve Protege Partners kendisi bir hedge fonlardan sepet oluşturuyor ve diyor ki 10 yıl sonra bakacağız. Ve 10 yılın sonunda Buffett da tabii bu arada bir S&P 500 endeks fonu alıyor. Çok düşük ücretler karşılığı vesaire. Onlar da düşüyor. Ve dönüp baktığımızda 2017 yılının sonunda, iddianın sonunda Buffett'ın aldığı S&P endeks fonu %85,4 yukarıda. Yıllık getirisi de %7,1 gibi bir ortalama getiriye sahip. Protege'in hedge fonlardan oluşturduğu sepetin getirisi ise %22 yukarıda. Yıllık getirisi de %2,2. Açık ara bir fark var. Yani Buffett haklı çıkıyor. Ve bunun sonucunda tabii Protege 1 milyon doları Buffett'ın seçtiği bir hayır kurumuna bağışlıyor. Bu iddianın sonucuna baktığımızda tabii birkaç tane sebep var. Yani bunu işte sadece Buffett'ın direkt doğru bildiğinden ziyade şöyle bir durum da aslında söz konusu. Referans alınan yıldan sonraki iddianın geçerli olduğu yıl, krizden sonraki yıl ve bu süreçte tabii endeks çok daha hızlı hareket ediyor. Bir bu var. İkincisi bir referans yılının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de Buffett'ın dediği şu anlamda doğru. %7'lik bir ortalamayı yenebilmek için S&P'deki bir hedge fonun yıllık ortalama %10 gibi bir getiri getirmesi gerekiyor ki ücretler çıktıktan sonra S&P 500'ü yenebilsin. Bu da çok zor bir şey. Ve sonuç olarak Buffett 1 milyon dolarlık ki bizim piyasada iş yapanların en çok sevdiği şey ağzını konuştuğu yere para basmak. Söylediğini yapıyor, iddiaya da giriyor ve kazanıyor Buffett. Böyle de bir anekdotu var Warren Buffett'ın abi.
Şahane hikaye gerçekten. Artık yavaş yavaş zaten final bölümüne geliyoruz.
Severiz.
Ben kısaca birkaç şey daha söyleyeyim. Orada videoyu sonlandıralım. Warren Buffett pek çoklarına göre dünyanın en başarılı hisse senedi yatırımcısı. Bir takım özellikleri var, onlardan bahsedelim yine. 1958 yılından beri aynı evde oturuyor. Hamburger ve Coca-Cola'ya bayılıyor. Ofisinin duvarlarında hisse senedi piyasasında büyük çöküş yaşanan günlerin gazeteleri var. Sebebi kendisine şunu hatırlatmak her gün: bu dünyada her şey olabilir. Ofis duvarları bunlarla kaplı. Sen de biraz önce söyledin. Bana da her zaman çok ilginç gelir. Bileşik faizin dünyanın 8. harikası olduğunu düşünüyor. Geçmiş oyunun tamamı olsaydı bütün kütüphaneciler zengin olurdu diyor. Gençlik yıllarında cumhuriyetçi, daha sonra ilk eşinin yönlendirmesiyle demokrat. Özellikle sivil haklar konusunda oldukça hassas. Olumlu bir imaj oluşturmak uzun yıllar alırken onu kaybetmek için sadece 5 dakika yeterli olur. Böyle düşündüğünüzde işlerinizi farklı yaparsınız diyor. Sahip olduğu şirketlerden temettü almaya bayılıyor ama kendi yatırım şirketi Berkshire'da sadece bir kez temettü dağıtımı yapmış. Altın yatırımına kariyeri boyunca hep soğuk bakıyor. Nakit akışı olmaması altından hep uzak durmasına yol açmış. Harvard'da yaptığı bir konuşmada dünyanın herhangi bir yerinde toprağı kazıp altını çıkarıyoruz. Sonra eritip bir çukur kazıp oraya gömüyoruz. Daha sonra para verip adam tutarak başında nöbet tutuyoruz. Mars'tan birileri bizi izliyorsa herhalde kahkahalarla gülüyordur der. Sigara işini neden beğendiğini açıklarken gene yatırım felsefesinden çok ilginç ipuçları verir. Üretmesi bir peniye mal oluyor. 1 dolara satıyoruz. Bağımlılık yapıyor ve inanılmaz bir marka bağımlılığı var. On binlerce hayranı her sene kutsal bir mekanı ziyaret eder gibi yılda bir gün Omaha'ya doğru akıyorlar. Yıl sonlarında hissedarlarına yazdığı ve hem Berkshire'ı hem de genel olarak konjonktürü değerlendirdiği mektuplar merakla bekleniyor. Son olarak servetinin %99'unu hayır kurumlarına bağışlayacağını, büyük bir bölümünü de yakın arkadaşı olan Bill Gates ve eşi Melinda Gates'in kurduğu vakfa bırakacağını açıkladı. Biz bu videoyu hazırlarken ekranda gördüğünüz kitaplardan faydalandık. Glenn Arnold'un Büyük Yatırımcılar kitabı İş Kültür'den çıkmış. Gene Skala yayıncılığında iki kitabı var. Buffett, bir Amerikan kapitalistinin yükselişi ve Warren Buffett tarzı gene Skala yayıncılıktan. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Halil, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Herkese sağlıklı günler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.